26 Ocak Pazar günü Vatya Köşkü'nde Numan Vatya çalışma odasında Orta Çağ'dan kalmış bir kılıçla öldürülmüş olarak bulundu. O gün orada olan 3 kişi vardı. Numan Vatya'nın özel şoförü, öz torunu ve şirketlerin muhasebe müdürü Ayten Hanım. Bakalım bu üç kişi ifadesinde neler söyledi.
Akşam yemeğinden sonra birkaç kadeh şarap içtim. Tam o sırada dedemin tüm kağıt işleriyle ilgilenen Ayten Hanım'ı dedemin çalışma odasına girerken gördüm. Yüzü biraz asıktı. Sonra odanın yanından tam geçerken Ayten Hanım'ın yükselen sesini duydum. Her zamanki tartışmalarından biri sandım. Bütün gece odamdan çıkmadım. Ama bir an Ayten Hanım'ın arabasının ani gazlamasıyla cama gittim ve onu köşkten uzaklaşırken gördüm. Sonra sabah kalktım, kahvaltı masasına oturdum. Dedemi bulamayınca çalışma odasına gittim. Dedemi bir kılıçla öldürülmüş olarak buldum. Ve polisi aradım.
Numan Bey cumartesi akşam saat 7 gibi beni arayıp acilen köşke çağırdı. Geldiğimde çok sarhoştu. Benden miras beyanını değiştirmemi, her şeyi bana bırakmak istediğini ve tüm ailenin finansal işlerinin artık benim sorumluluğumda olduğunu söyledi. Ben bu kadar büyük sorumluluğun altına girmek istemediğimi söyleyince de tartışmaya tutuştuk. Ama bunun bizim her zaman ettiğimiz tartışmalardan hiçbir farkı yoktu. Kendisi sarhoş da olduğu için ben tartışmanın daha fazla uzamasını istemediğimden bu durumu kabul edemeyeceğimi söyleyip oradan hızla çıktıktan sonra arabama atladığım gibi evden ayrıldım.
Yaklaşık 10 yıldır Numan Bey'in yanında çalışıyorum şoför olarak. Numan Bey'le çok güzel bir ilişkimiz vardı bizim. Baba oğul gibiydik. Bana çok güvenirdi. Dışarıdaki bütün işlerini bana hallettirirdi. Ve çok düzenli, titiz bir insandı Numan Bey. Her akşam saat 10 gibi bir sonraki günün yapılacaklar listesini hazırlardı ve verirdi bana. Bu sabah da öyle oldu. Yapılacaklar listesini aldım ve çıktım ve evden sabah 9-9.30 gibi arabaya aldım, garaja götürdüm. Bir güzel yıkadım, temizledim ve dışarıdaki işlerimi halletmek için çıktım. Daha sonrasında 12.30-1 gibi bankaya uğradım ve Numan Bey'in yurt dışı hesap dökümlerini istemişti benden. Vekaleti de vardı zaten. Hesap dökümlerini aldığımda, köşke döndüğümde zaten ambulansı ve polis arabasını gördüm.
Numan Vatya 26 Ocak Pazar günü öldürülmüştü. Fakat şoförün ifadesinde pazar günü bankaya gittiğini ve oradaki banka işlerini hallettiğini söylemişti. Halbuki pazar günleri hiçbir banka açık olmaz. Şoför yalan söylüyordu. Katil şofördü. 15 Eylül pazartesi gününü kara bulutlar sarmıştı. Okulun ilk gününde okul müdürü Halit Bey basketbol salonunda ölü bulundu. O gün orada olan 3 şüpheli vardı. Okulun müdür yardımcısı Metin Bey, okulun matematik öğretmeni Nuray Hanım ve basketbol antrenörü Sadık Bey. Bakalım bu 3 şüpheli ifadelerinde neler söyledi. Aralarından biri yalan söylüyor olmalı. Katili bulabilecek misiniz?
Halit Bey basket potalarının logolarını değiştirmemi istemişti. Ben de yeni logoları göstermek için kendisini basket salonuna çağırdım. Birazcık geç geleceğini söyleyince hem yeni öğrencilerle tanışmak için hem de öğle yemeği için okulun yemekhanesine gittim. Dönüşümde de Metin Bey'le karşılaştık. Birazcık sohbet ettik. Sonra salona girdiğimde Halit Bey'in cesedini gördüm. Sonra da hemen polisi aradım.
O gün bütün mesaimi öğretmenler odasında geçirdim. Okumam gereken sınav kağıtları vardı. Bitirmeme az kalmıştı ki bir anda bahçeden polis sirenlerini duydum. Şunu söylemeliyim ki Halit Bey çok iyi bir yöneticiydi. Onun başarısını hazmedemeyen birçok kişi vardır.
Halit Bey'le hep takışırız ama bir hukuk vardır aramızda. Okulun ilk günü olduğu için çok yoğun değildim. Bahçede hava almak için yürürken antrenör Sadık Bey'le karşılaştım. Kendisiyle Fenerbahçe'nin son transferlerini konuştuk. Spor salonuna kadar ona eşlik ettim. Sonra ofisime geri döndüm.
Tebrikler. Evet, ifadeleri dinlediğimiz zaman okulun matematik öğretmeni Nuray Hanım bütün gününü öğretmenler odasında sınav kağıtlarını okuyarak geçirdiğini söylemişti. Halbuki okulun ilk gününde okunacak sınav kağıdı yoktur. Nuray Hanım yalan söylüyordu. Katil okulun matematik öğretmeni Nuray'dı.